Adana Demirspor özelleştirilebilir taraftar videolarıyla takımınıza Süper Lig yolunda destek verin. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'de 30. Haftada Salı akşamı oynanacak olan Altınordu Adana Demirspor maç önü özel yayınıyla karşınızdayız. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. TFF 1. Lig'de bu hafta sonundan itibaren başlayan bir haftada 3 maçlık bir fikstür var. Tüm takımlar aynı periyottan geçecek.
Hı hı.
Burada kadrosu geniş olan takımlar rakiplerine oranla bir adım önde olacaklar doğal olarak. İki ekip de hafta sonunda maçlarını oynadı. Altınordu Ankara Keçiörengücü deplasmanında 5-3 yenildi biliyorsun Cuma günü.
Aynen.
Adana Demirspor ise cumartesi akşamı Manisa'da Akhisar deplasmanında çok gitgelli bir maç sonucu 3-2 kazanarak Altay'ın Boluspor'a 1-0 kaybettiği haftada 3. sıraya yükseldi. Adana Demirspor'un artık kalan 5 haftada maçlarını kazanıp Giresunspor ya da Samsunspor'dan birinin hata yapmasını beklemek. Tek durumu, seçeneği, şu an görünen o beklentisi aynen öyle.
Beklentisi.
Altınordu'da ilk iki şansı vardı belki matematiksel olarak ama biz sürekli kalamayacağını söylüyoruz. Ama bu sene Altınordu ilk defa playoff'a kalacak gibi duruyor sanki.
Hı hı.
Ama onlar da Ankara Keçiörengücü mağlubiyetiyle hem Keçiörengücü'nü kendilerine yaklaştırdılar. Hem de o maçta en azından berabere kalsalardı hem bir puan almış olacaklardı hem de Keçiörengücü'nü kendilerinden uzak tutmuş olacaklardı. Keçiörengücü'nü de playoff için inandırmış oldular ve Keçiören'le sadece 3 puanlık bir fark kaldı aralarında.
Aynen.
Şimdi İzmir'de çok kritik bir maç olacak. Bir de İzmir'de biliyorsun maçlarda havalar da son dönemde hep böyle yağmurlu oldu. İşte Samsun maçı vardı.
Rüzgar falan, yağmur felaketti.
Garip bir hava vardı o gün hatta aynen. İzmir'de rüzgar da çok oluyor. Geçen Altay Bolu maçında gördük. İlk yarıda Altay'ın hücum ettiği kaleye çok sağlam bir rüzgar vardı biliyorsun.
Hı hı.
Altay rüzgarın da etkisiyle çok rahat Bolu'nun üstüne gitti sürekli.
Hı hı.
Baktığımız zaman her şeyi etkileyebilir. Doğal olaylar da çok önemli bence. Nasıl bir maç bekliyorsun? Adana Demirspor şimdi moralli geliyor İzmir'e.
Hı hı.
Hatta Göztepe'nin tesislerinde idman yapıyor Adana Demirspor. Orada çalıştılar maçtan önce. Altınordu da kendi evinde en azından bir puan almak isteyecektir güçlü rakibine karşı. İzmir'de nasıl bir maç izleriz? Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun, yorumun ne olur?
Şimdi bu iki takımın da ortak bir özelliği var şu anlamda. Altınordu'nun playoff'a kalması için çok zorlu bir maçları var. Fikstürü var. Adana Demirspor'un da. Mesela Altınordu da Giresun'da oynayacak.
Adana Demirspor da Giresun'da oynayacak ve Altınordu'nun çok önemli 3 tane maçı var. Bu maç 1, ardından Akhisar deplasmanı, ardından Giresun maçı. Bu 3 tane maç çok önemli. Kayıplarla çıkarlarsa playoff'un dışında kalabilirler. Onu da söyleyelim.
Bir de iki takım da Giresun'la içeride oynayacak kendi evlerinde.
Aynen. Yani Altınordu playoff'un dışında kalabilir. Bunu söyleyelim.
Tabii her şey olabilir.
Adana Demirspor'un da önemli iki noktası var. Yani iki maçı var. Bir Altınordu maçı, ikincisi Giresun. İki maçta 6 puan çıkmazsa ikinci sıra şansı bayağı bir sıkıntıya girecek. Onu söyleyelim.
Tabii.
İki maçtan 6 puanı kesinlikle çıkarması lazım Adana Demirspor'un ve zaten kalan bütün 5 maçını da kazanıp iki takımdan birini altına almasını bekleyecek. Yani puan olarak onları geçmeye çalışacak.
Çalışacak.
Onu söyleyelim. Akhisar maçında biliyorsun 2-0 öne geçtiler. 16. dakikada Hasan Kılıç, 29'da Sinan Kurt'un attığı golle 2-0 oldu ama 41'de Sissoko'nun golü geldikten sonra biz zaten felaket bir ikinci yarının olacağını söylemiştik kendi aramızda konuştuğumuzda. Akhisar tek kaleye çevirdi. 2-2'ye getirdi. 2-2'den sonra kaçan bir gol oldu. Herkesin tepkisi oldu ki özellikle Akhisar tarafının goldü diye. Pozisyonu zaten çok fazla hani tekrarı yok. Bugün tekrardan programdan önce tekrar baktık. Bir pozisyon var. Yani daha doğrusu görüntü var. O görüntüde açıda gol değil gibi gözüküyor.
Açı var.
Ki zaten ben hani maçı izlerken de orada gol değil olarak gördüm ama net bir yorum yapamadık.
Bence de gol değil.
Sonuç programında da bunu zaten net olarak dile getirmedik. Çünkü hani beIN Sports pozisyonlarının tekrarlarını vermiyor maalesef. Büyük bir sıkıntı oluyor bu. Ama bugünkü tekrardan o açıdan baktığımız zaman da golün olmadığını gördüm. Akhisarspor tarafı orada hani yönetimin bir kere kendi yaptığı hataları görmesi lazım zaten. Orada biraz algı yaratmaya çalışıyorlar.
Yani.
O pozisyonun ben gol olmadığını düşünüyorum.
Bir de şöyle bir şey var, hatırlıyor musun? İngiltere Premier Lig'de bir maç olmuştu. Top çizgiyi geçtiği halde orada bir de gol teknolojisi var. Golü vermemişlerdi.
Aynen.
Bu tür pozisyonlar çok ince pozisyonlar. Hani gol teknolojisinin olduğu yerlerde bile bu tür pozisyonlarda hata olabiliyor.
Hı hı.
Burada hakem golü verse de vermese de hani iki tarafın da yapabileceği pek bir şey kalmıyor. Bu çok ince pozisyon, ince çizgide.
Valla ince pozisyonda ama yani burada bir kere başta federasyon ardından hakemlerin hatası.
Hani çok net değil yani.
Bunu söyleyelim. Yani burada kulüplerin de bir sonuçta hani ince detay diyerek de bu takımları doğramak doğru olmaz.
Ya tabii canım.
Hani gol olan pozisyona gol verilmesi lazım.
Ama bu kabak gibi bir şey değil yani.
Tabii kabak değil. Samsun maçındaki gol kadar kabak değil zaten.
O yüzden diyorum net değil.
Hani tam gözükmüyor, belli değil. Zaten açılar çok kötü. Hep bunu zaten söylüyoruz sezon başından beri.
Burada iz düşüm falan olayı var. İşi iyice hani karıştırıyor ve bu pozisyon kabak gibi değil.
Aynen.
Ben ondan diyorum.
Kabak değil tabii ki.
Hani burada tamamen hakemin inisiyatifine kalmış bir pozisyon. O yüzden.
Aynen öyle. Samsun'da belli. Oyuncu offside değil. Gol verilmedi. Ama Adana Demirspor maçındaki yani Akhisar Adana Demir maçındaki Akhisar'ın bu pozisyona girdiği olay net değil yani.
Hani böyle mesela verilmeyen çok net bir penaltı olur. Hani bu kabak gibi penaltı dersin ya. Bu gol mü değil mi net değil yani.
Mesela söyleyelim.
Tam anlaşılmıyor.
Volkan Şen'e Akhisar maçında yapılan pozisyon net penaltıydı, itiyor.
Penaltı.
Vermedi.
Yani şu adam şuradan şöyle bir geçirdi şu tarz.
Aynen. Volkan Şen çok iyi bir çalım attı. Hakem penaltıyı vermedi.
Net. Aynen.
Şimdi Altınordu'dan gidelim. Altınordu biliyorsun bu sezon ilk devrede çok iyi bir gidişatı vardı. Ardından bayağı büyük bir düşüşe geçmişlerdi. Ama ardından tekrardan bir çıkışa geçerek o playoff hattına girdiler ve o playoff hattını bu sefer bırakmadılar.
Evet.
Ama şu anda kritik 3 haftaya giriyoruz dediğim gibi. 52 puandalar. Bir anda playoff'un dışında kalabilirler. O yüzden onların bu 3 haftada alacakları şöyle maksimum 6 puan, 7 puan onlar için değerli olacaktır ve playoff hattında tutacaktır.
Tabii.
Onu söyleyeyim. Altınordu'da bir de şöyle bir durum var. Son haftalarda savunma anlamında ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Keçiörengücü maçında zaten 5 gol yemeleri ki özellikle Keçiörengücü takımından. Çünkü Keçiörengücü'nün ne kadar sıkıntılı bir takım olduğunu biliyoruz.
Hücum anlamında.
O maça gelene kadar 34 golü vardı. O maçta 5 gol attılar.
Evet.
O büyük bir yani soru işareti oldu.
Eskişehir'den 3 gol yediler.
Aynen.
Eskişehir'den bak bir de.
Zaten 6-3 biten maçtan sonra ne dedik? O 3 gol büyük bir mesaj dedik.
Savunma SOS veriyor.
Bak geldi Keçiörengücü maçından 5 gol yediler.
Tabii.
Bak kazandığın günde kötü noktanı görürsen ona göre önlem alırsın.
Tabii.
Altınordu tarafı demek ki görmemiş bunu ve Keçiörengücü maçında 5 gol birden yediler.
O konuda sana katılıyorum. Altınordu'nun bir de bence şöyle bir şuraya bağlıyorum onu da. Şimdi Altınordu 3-5-2 oynuyor biliyorsun ve kanatlarda oynayan oyuncuların savunmayla pek alakası yok. Metehan Mimaroğlu da Ahmet İlhan da pek savunmayı sevmeyen oyuncular, hatta yani hiç sevmeyen oyuncular.
Hücumla işi var.
Özellikle Ahmet İlhan yaşının da verdiği etkiyle tabii ama 3-5-2'nin kanadında oynadığı için orada savunma da yapmak zorunda ya.
Ahmet İlhan zaten hücum oyuncusu. Savunmayla iş olmaz ki. Yapacak bir şey yok.
Şimdi Ahmet İlhan zaten yaşının da verdiği etkiyle savunmaya çok gelemiyor. Bu normal. Çünkü bir tarafı yaparsa diğerini yapması kolay değil. Ahmet İlhan artık 33-34 yaşına geldi. Metehan Mimaroğlu da hani kariyerine baktığında zaten altyapıda 3-5-2'nin eğitimini ne kadar almıştır şüpheli. Çünkü Altınordu gibi bir akademiden çıkan bir oyuncu değil. 3. ligden geldi hatta bu lige.
Hı hı.
Ona rağmen iyi de oynuyor ama hani 3-5-2'yi tam böyle çok iyi oynayabilmek için 3-5-2 çünkü farklı bir sistem biliyorsun. Hani her şeyi kusursuz yapman gereken bir düzen.
Çok fazla geriye destek vermen gerekiyor. Sistematik.
İyi yaparsan rakiplerine çok ters gelen ama kötü yaparsan da savunma anlamında çok sıkıntı çektiğim bir düzen olduğu için.
Aynen.
Bir de Altınordu çok genç bir takım. Tamam tecrübeli oyuncular var eyvallah. Recep Aydın, Ahmet İlhan, Ahmet Dereli, Hüsamettin var da Metehan Mimaroğlu da yaş olarak diğer oyuncuların önünde ama baktığın zaman bir de Kaptan Sinan Osmanoğlu'nu söyleyebilirim, tecrübeli oyuncu.
Aynen 27 yaşında falan.
Ufuk Budak da var.
<laughs> Sen devam edeceksin.
Hani ya şöyle aslında çok genç bir takım da değil baktığında. Hani tecrübeli oyuncular var fakat Altınordu'da bence şöyle bir rahatlık var oyuncularda. Altınordu bir camia takımı değil. Hani mesela bir Samsunspor gibi, Giresunspor gibi, Adana Demirspor gibi, Altay gibi 20 binlere, 30 binlere oynayacak bir takım değil.
Hı hı. Altay gibi. Hı hı.
Bu da bence oyuncularda bir rahatlık yaratıyor. Başarılı olsak da olmasak da ne olur modu.
İster istemez oluyor.
Bir de kulübün de öyle bir amacı yok. Hani çok bazı izleyicilerimiz bize tepki gösteriyor.
Zaten öyle bir şey olsa
Hatta böyle abuk subuk yorumlar yazanlar bile oluyor özelden.
hı hı.
İşte Altınordu'yla mesela Altınordu çıkamaz dediğimizde falan da zaten Altınordu kulübünün kendi politikası var. Başkan da açık açık söylüyor. Altınordu'nun amacı oyuncu yetiştirmek.
Çünkü Altınordu mesela istese bu sene diyelim şu takıma birkaç iyi yabancı alsaydı Altınordu'nun bile ilk iki şansı olurdu bu ligde yani.
Aynen tabii.
Çok rahat. Ama Altınordu hem oyuncu yetiştiriyor hem de iyi paralar kazanıyor ve altyapıdan oyuncu çıkarıyor. Altınordu bak bu sene Ravil'den 2,5 milyon euro, Atakan Üner'den 250-300 bin euro. Her sene 3 milyon euroluk satış yaptığını düşün, 30 milyon TL'ye yakın para geliyor.
Aynen.
Düşün yani. Ve Altınordu altyapısında da çok iyi oyuncular çıkartan bir kulüp sürekli. Hani onların misyonu bu. Biz zaten saygı duyuyoruz. Ama zaten hani bu kadroyla da hani bu düşünce yapısıyla da Süper Lig'e çıkmaları da çok zor. Çünkü rakiplerdeki oyunculara bak, tecrübeli oyunculara, yabancılara. Altınordu'nun onu yapması kolay olmaz yani. Çünkü bu ligde mesela tüm takımlar yerli oyuncularla oynasa Altınordu'nun bir şansı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden çünkü TFF'de biliyorsun çok az yabancının olduğu dönemler vardı.
Aynen.
2, 3, 1 zamanında. Ama Altınordu şu an hani yabancı hani oyuncusuz oynuyor zaten. Yıllardır böyleler. Amaçları farklı. Oyuncu yetiştirmek misyonları. Ama ben yine de Altınordu'nun bu sene çok başarılı olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki çok başarılı.
Kadrosuna göre sen ne söylersin?
Vallahi Altınordu tabii ki başarılı bu sezon. Geçen sezonki kadrosu daha iyiydi, ben sana söyleyeyim. Kemal Rüzgarlar, onun dışında Atakan vardı.
Doğru. Atakan vardı.
İyi bir kadrosu vardı ama bu sezon bence daha biraz daha alt.
Ravil vardı.
Rabil vardı. Bu sezon biraz daha altta kalıyor kadro. Ona rağmen çok başarılılar. Şimdi Altınordu'ya baktığımız zaman da yine söylüyorum. Forvet anlamında da yine net bir santraforları yok mesela bu sezon. Hani net bir golcü var diyemiyorsun takımda.
Enis Destan'ı saymıyor musun?
Enis Destan var. Hani onun dışında yok zaten ki Enis Destan'ın da biliyorsun milli takıma seçilmesi gerektiğini söylemiştik.
Doğru.
O gün programda.
Çağrıldı.
Program bitti, akşamında milli takıma seçildi.
Letonya maçında.
Çok tevafuk oldu o maçta da o programda da o gün. Onu da tebrik ederim tekrardan. Enis Destan iyi bir golcü ama böyle hani pırpır golcü de lazım bu takım, hızlı. Enis Destan biliyorsun daha çok sırtı dönük. Hani durarak oynayan bir golcü.
Doğru.
Altınordu'nun bu sezon savunma hattıyla işte o ortalan ve işte forvet hattındaki biraz sıkıntı bazı maçlarda sıkıntı yarattı ki son haftalarda zaten biliyorsun iki maçta 8 gol yedi takım yani. Eskişehir maçında yenilen gol bir mesajdı zaten, onu söyledik özellikle.
Bir de Keçiören Gücü gibi çok az gol atan bir takımdan 5 gol yemek büyük soru işareti oldu.
Tabii işte Eskişehir maçındaki mesajı o yüzden verdik. Dedik ki o bir büyük bir mesaj.
Tabii.
Bunu takım üzerinde çalışıp sıkıntıyı çözmesi lazım dedik. Çözemediler. Keçiörengücü maçından 5 gol yenildi. Altınordu playoff'a kalmak istiyorsa dediğim gibi bu 3 maçtan en kötü 6-7 puan alması gerekiyor. Adana Demirspor tarafına geçelim. Adana Demirspor tarafında da son haftalarda iyi bir ritim var. Onu söyleyelim. Bir Eskişehir maçı araya girdi ki o 2 puanı çok arıyorlar. Eğer o maçı kazansalardı şu anda ikinci sıradaydı Adana Demirspor. Adana Demirspor kalan bütün maçlarını kazanıp artık rakiplerinin puan kaybı yaşamasını bekleyecek.
Mecbur.
Adana Demirspor tam bir büyük takım, yani büyük maçta oynayacak takım. Bunu her maçta gördük.
Tabii canım.
Samsun, İstanbulspor maçı bunları bize çok fazlasıyla gösterdi ve Adana Demirspor bu maçlarda daha nasıl diyeyim böyle istekli, daha böyle hırslı, daha böyle konsantre olmuş, önemsemiş bir takım olarak gözüktü ama kendinden zayıf takımlara karşı da sanki böyle motive olamamış.
Hırslı. Konsantre, motive. Aynen.
Hani sanki böyle maç bitse de gitse kafasındaydı. Mesela bunu Akhisar maçında da gördük. 2-1'den sonra oyun tek kaleye döndü. Samet Aybaba yan tarafta çıldırdı resmen. Resul'e işte yaptığı top kayıplarında çıldırması, ona söylemlerde bulunması, maçtan sonra yaptığı açıklamalar, bizim yapacağımız driblingler, attığımız bir pas, oyuncunun durduğu bir yer, her şey önemli dedi.
Aynen.
Ki ben bunu her hafta söylemek istiyorum. Her takımda oynadığın her maçta her saniyenin önemi var.
Tabii canım.
Sen bir saniyede bir hata yaparsan beraber olur, takımı yakarsın. Nitekim de Okan Alkan Eskişehir maçında yaptığı hatadan takımı yaktı. 2 puan gitti. Akhisar maçında da 2 golün büyük sorumlusuydu Okan Alkan. Onu da söyleyelim. Taraftarın büyük tepkisi var. Ben onu tekrardan söyleyeceğim. Adana Demirspor'un bence sağ tarafta kesinlikle Tarık iyileştiği zaman da Tarık'ın oynaması lazım.
Ya ben Tarık'ın kontak kapattığını düşünüyorum Erkan gittikten sonra.
Vallahi Tarık Erkan gittikten sonra da iyi oynadı da sakatlıktan sonra o bayağı bir etkilendi. Ki Adana Demirspor'un devre arasında sağ beke kesinlikle transfer yapması gerektiğini çok söyledik mesela. İşte ben bu nedenden dolayı söyledim.
Sol bekte de bence sıkıntı var. Kaan'ın alternatifi yok bence ya.
Aynen yok ki. Net sol bek yok.
Allah korusun Kaan'a bir şey olursa Tarık'ı düşünüyorlardı bence orada alternatif.
Resul var. Resul var ama daha net Resul oynaması lazım.
Ya Rasul'ü oynatmıyorlar sol bekte. Hani Rasul bence de sol bek oynayabilir ama
Ama zaten şu an Kaan varken oynatmazlar.
tabii
Normal. Kaan yokken normal oraya geçecektir bence. Ben öyle düşünüyorum.
ya artık oyuncuların da kendilerine çok iyi bakıp yani bu son dönemde hani sakatlıktan falan uzak durmaları gerekiyor. Hani yapacak bir şey yok.
Önemli olan korona. Eğer bir korona vurursa bir takıma zirvedeki büyük bir yara alır o takım.
Tabii. Allah korusun hiçbir takıma inşallah olmaz.
Hı hı.
Peki Adana Demirspor Akhisar maçında nasıl buldun? Adana Demirspor için hep şunu söylüyoruz. Gerçekten çok kaliteli bir kadrosu var Adana Demirspor'un ama Akhisar maçında Rasul, Dibba çok kötülerdi. Dibba resmen Akhisarspor'un stoperi gibiydi o maçta.
Hı hı.
Hani çok nasıl desem sana Adana Demirspor diyelim topu ileri getiriyor. Top Dibba'dan falan geri gidiyor. Hani Dibba son maçlardaki açık ara en kötü maçını oynadı son dönemdeki bana göre Adana Demir formasıyla.
Hı hı.
Rasul'ü ilk defa bu kadar kötü gördüm. İnanamadım. Gerçekten çok ilginçti bu kadar kötü oynaması.
Hı hı.
Nasıl neler söyleyeceksin? Hani nasıl buldun Adana Demirspor Akhisar maçında?
Vallahi Akhisar maçında Adana Demirspor'un en iyisi Sedat Şahin Türk'te Tayyip Talha Sanış oldu. İki oyuncuyu da çok beğendim. Hasan Kılıç da aynı şekilde.
Tayyip müthiş oynadı.
Hasan Kılıç da aynı şekilde. Hasan Kılıç'ın da bu sezon 10. gol oldu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Penaltılarla beraber aynı.
Buradan tekrardan bakacağım. Şimdi Adana Demirspor'da o maçta biliyorsun Emircan ilk 11'de başladı ama ikinci yarının başında oyundan çıkıp yerine Yunus Akgün'e bıraktı. Yunus Akgün de bence çok iyi oynamadı. Hasan'ın da bu arada 10 golü varmış.
Aynen.
Yunus Akgün'e çok fazla top geldi ama Yunus Akgün de hani böyle çok fazla pozisyon yaratacak şeylere giremedi. O olayların içine giremedi öyle söyleyeyim. Ama Sedat Şahintürk gerçekten iyi oynadı ki o da dakika 73'te yerini Eze'ye bıraktı ki o ara biliyorsun Akhisar felaket geliyordu. Hoca da hani bir kontratak yakalamak için bir de Sedat yorulduğu için Eze'ye oyunu aldı ama Ezeh de çok fazla bir şey katamadı maçta.
Evet.
Volkan Şen oyuna girdi 58'de. Hatta biz maç sonu programımızda sen bana bir soru sordun. Sence Volkan'ın süresi artıyor mu diye.
Bence artmalı.
Zaten önceki maçlara göre arttı.
Hani bu maçta da baktığın zaman da şimdi rakip Altınordu dinamik oynayan bir takım. Volkan Şen çok fazla geriye yardım eden bir oyuncu değil. Eğer ilk 11'de başlarsa büyük bir sıkıntı olur. Bunu söyleyelim. Erken girerse de maçın skoruna göre yine sıkıntı olabilir. Çünkü Altınordu dinamik oynayan bir takım ve Volkan'ın geriye yardım etmesi lazım ama Volkan da geriye gelebilen bir oyuncu değil.
Şimdi Altınordu bazen 3-5-2 oynuyor, bazen 4-4-2, 4-2-3-1. Çok sistemi değiştiriyorlar.
Aynen.
Şöyle düşünüyorum. Şimdi Altınordu'nun açık oyuncuları da pek geriye yardım eden oyuncular değil ya.
Hı hı.
Hani sanki orada Sinan'ın yerine Traore'yi orta sahanın göbeğinde kullanıp Hasan, Gökhan, Traore 3 tane savunma özelliği çok kuvvetli oyuncu. Volkan'ı 11'e atıp Volkan'ın o geriye dönüşlerdeki açığını bu çok koşacak orta sahayla hoca kapatamaz mı? Çünkü ya Volkan skor yapıyor hep bir şekilde.
Valla ben Volkan 11'de başlayacağını düşünmüyorum.
Bu önemli çünkü şimdi Eze'ye güvenemezsin.
Aynen.
Eze verim vermiyor maalesef.
Hı hı.
Baktığın zaman Yunus'ta bir form düşüklüğü var.
Yunus'ta son 3 haftadır var.
Bence Samet Hoca Emircan'a çok güvenmiyor, ben sana söyleyeyim.
Olabilir.
Emircan'a bizim güvendiğimiz kadar hoca bence güvenmiyor. Bu benim gördüğüm.
Olabilir. Hı hı.
Bilmiyorum, hoca sanki bence Emircan'da bir şeyleri eksik görüyor. Bana öyle geliyor çünkü Emircan 46'da geçen maç çıkmamalıydı ya.
Olabilir hoca. Hı hı.
Emircan Samsun maçında da bunu gördük. Bu takımın ayağı en düzgün oyuncusu son vuruşlarda. Orada o gün sol ayağıyla ne kadar net bir vuruş yaptığını gördük.
Hı hı.
Hani bilmiyorum, hoca Emircan'ı niye bu kadar az oynatıyor ben anlamıyorum.
Hı hı.
Bana ilginç geliyor.
Valla ben Volkan Şen'in ilk 11'de oynayacağını şu an için düşünmüyorum. Ben oynatabilir ama ben düşünmüyorum. Traore konusunda sana katılıyorum. Ben Traore'nin oynaması gerektiğini düşünüyorum. Traore daha kuvvetli, daha ayağı iyi top yapan ve daha çok savaşan bir oyuncu. Şimdi son kadroya baktığımız zaman da yani Akhisarspor maçındaki kadroya baktığımız zaman da ben de sana şunu söyleyeyim. Ben hani hocanın kadroyu bozacağını da düşünmüyorum. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Bence aynı kadro çıkacak. Hani biz kale konusunda Muhammed'in oynaması gerektiğini söylüyoruz. Belki hani onu değiştirebilirse değiştirir ama hani oyuncu anlamında yani saha içerisindeki kaleci dışındaki bölgelerde ben hocanın değişiklik yapacağını düşünmüyorum.
Kesinlikle Muhammed oynamalı. Bir de Muhammed geçen maçta kulübedeydi.
Onu söyleyeyim. Aynen.
Vedat tribündeydi. Zubas'ın yedeği Muhammed'ti. Muhammed kulübede olduğuna göre artık hazır. Ben onu anlıyorum.
Hı hı.
Ve Zubas hiç güven vermiyor. Hatta birkaç izleyicimizin yorumlarını okudum.
Zubas hiç güven vermiyor.
Çok katılıyorum.
Dosta
Zubas dosta korku, düşmana güven veriyor diye. Kesinlikle çok haklılar.
bunu sen söylemiştin zaten.
Ya Zubas kaleden hiç çıkmıyor. Hani çok garip bir durum var. Şöyle Zubas çizgiden hiç çıkmıyor.
Aynen yan toplarda çıkmıyor.
Hani çizginin üstünde sanki kendini orayı üs kurmuş, kamp kurmuş gibi.
Yan toplarda çıkmıyor.
Adana Demirspor'un ceza alanına bir orta geliyor, top geliyor. Zuba insan bir çıkar yumruklar, eline almaya çalışır. Zubas sürekli çizgide. Hani Zubas hiç güven vermiyor.
Çünkü rakiplere hep vuruş imkanı tanıyorsun orada, anladın mı?
Tabii.
Senin bir elle hakimiyet hakkın var.
Bir de sen kalecisin. Orada çıkıp o topu elle alma hakkın var. Hani tüm vücudunu kullanıp rakip oyuncunun üstüne çökebiliyorsun bile neredeyse.
Aynen. Hı hı.
Hani kaleci rakip oyuncuya çok sert bile gitse kalecinin lehine karar çıkıyor baktığında. Hani o hava toplarında, yerden demiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Aynen.
Zubas hiç güven vermiyor. Zaten Okan Alkan sağ bekte çok savunma hatası yapıyor.
Hı hı.
Baktığın zaman Adana Demirspor'da Muhammed'in ki Muhammed geçen sene de sakatlanana kadar çok iyiydi hatırlıyorsun.
Aynen.
O Menemen deplasmanında maçı falan almıştı Muhammed.
Kurtardığı penaltılar falan.
Tabii Muhammed iyi kaleci. Bence Muhammed'e Samet Hoca'nın dönmesi gerekiyor. Bilmiyorum sen ne düşünürsün ama.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum. Dediğim gibi bu kadroda eğer hoca bozarsa sadece Emir Subas'ı kulübeye alıp Muhammed'i ilk 11 atar. Normal oyuncu anlamında ben hiçbir oyuncunun hani kesileceğini düşünmüyorum. Yani Akhisar maçında çıkan ilk 11'in aynı şekilde çıkacağını düşünüyorum ben.
Peki şöyle bir şey yapamaz mı hoca sence? Sinan son maçlarda da iyi oynuyor aslında.
Hı hı.
Hasan Kılıç Traore yapıp ikiliyi önünde Sinan olmaz mı?
Vallahi onu da yapabilir. Gökhan İnler son maçta çok iyi değildi. Çok fazla top kaybı yaptı.
Oyundan da çıkardı hoca Gökhan İnler'e.
Oyundan da çıkardı. Haklıydı. Çünkü Gökhan çok top kaybetti ve çok böyle enerjisi düşüktü. Dakika 58'e çıktı. Traore girdi.
Bir de Gökhan yaşlı bir oyuncu ve şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi hatta Samet Hoca da fikstürden isyan etti ya.
Hı hı.
Bir hani onu konuşacağız zaten.
Onu da söyleyelim.
Ona ben değineceğim.
Onu söyleyelim.
Oraya geleceğiz. Orada bence de Adana Demirspor haklı. Samet Hoca'nın da hani yorumu oldu ya fikstürle alakalı. Acaba biraz daha dinamik ve dinç oyuncularla oynamak isteyebilir mi? Şimdi şöyle Hasan Kılıç'ı kesemezsin.
Olabilir. Hasan Kılıç'ın yeri garanti bu takımda.
Hasan bu takımın aynen Hasan bu takımın en önemli oyuncularından biri ve Hasan hep iyi oynuyor yani. Hani biz bunu diyoruz bir gün nazar değdirmekten de korkuyorum ama gerçi hani öyle malzeme meydanda.
Hı hı.
Hasan müthiş bir profesyonel. Hasan Kılıç ayrı tutuyorum. Hasan'ı bu takımın başına hangi hoca gelirse gelsin kesemez. Bu çok net. Şimdi Sinan da iyi oynuyor. Son maçlarda cidden performansı artan bir Sinan var. Gökhan İnler de yaştan dolayı hani yaşından dolayı bu maçta bir kesik yiyebilir mi? Çünkü bu maçtan sonra da cumartesi bir Giresun maçı var. Traore de dinamik bir oyuncu biliyorsun. Dinç ve dinamik bir oyuncu ve Traore hani saldırgan bir oyuncu da böyle hamleli de bir oyuncu.
Aynen.
Geriye hani kendini geri çeken bir oyuncu değil. Gökhan kulübeye gidebilir mi sence? Ben bu maçta Gökhan kulübeye gitse şaşırmam mesela.
Vallahi ben kulübeye gideceğini düşünmüyorum. Tekrar söylüyorum, ben ilk 11'i direkt aynı bekliyorum.
Hmm.
Değişiklik yapmayacak. Yapılırsa belki bir kaleci de olur. Belki de işte Okan'ın yeri değişir ama oraya ben zaten şu an Tarık'ın hazır olmadığını düşünüyorum ki son maçta yine kadroda yoktu ilk 18'de.
Tarık kadroda bile yoktu.
O yüzden hani sıkıntı ki Semih Güler'in kesinlikle sağ tarafta falan değerlendirmemesi gerekiyor. Semih çünkü sağ tarafta oynayamıyor.
Aynen o konuda katılıyorum sana.
O yüzden hata olur. Ben kadronun değişeceğini düşünmüyorum. Değişirse de sadece kaleci değişir diyorum ben.
Süleyman Koç da son maçta kadroda yoktu.
Aynen.
O da hani bilmiyorum hala bir sıkıntım var.
Sakatlık durumu olabilir belki. Ya Süleyman Koç'a zaten güvenemezsin ki. Süleyman Koç çok sakatlanıyor.
Adana Demirspor'un kadrosu maalesef son dönemde daraldı.
Aynen.
Çok geniş dediğimiz kadroda maalesef bazı oyuncular şu an alternatifsiz duruma düşmüş durumdalar.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah bir sakatlık problemi falan yaşanmaz.
İnşallah olmaz. Korona durumu ve sakatlık durumu inşallah hiçbir takımda olmaz.
Allah korusun. Aynen.
Dediğimiz konuya gelelim.
Adana Demirspor'un bir gün az dinlenip bu maçı çıkması. Çünkü Altınordu Cuma günü oynadı.
Cuma.
Adana Demirspor Cumartesi oynadı ve akşam oynadı.
Ve Cuma 4'te oynadı.
Ve Adana Demir de akşam oynadı.
Altınordu 4'te, Adana Demir 7'de oynadı.
Aynen. O yüzden burada Adana Demirspor'un kesinlikle haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Herkese burada katılıyorum Adana Demirspor tarafına. Hangi takım olursa olsun bunları söylememiz gerekiyor ve artık final haftalarına girdik. Artık maçların aynı saatte oynanması gerekiyor. Bunu da söyleyelim.
Zaten Adana Demirspor Altınordu maçıyla, Altınordu Adana Demirspor maçıyla Giresun Ankara Keçiörengücü maçı aynı saatlerde olacak.
Giresun. Bence tüm maçların aynı saatte olması lazım. Çünkü artık zirveye oynuyoruz. Son haftalara giriyoruz.
Yayıncı kuruluşun bunu çok isteyeceğine inanmıyorum ya.
Vallahi burada iş federasyonda bitiyor.
Ama federasyonda bitmiyor işte iş maalesef.
Ama yapması lazım.
Federasyon yayıncı kuruluşa göre hareket ediyor.
Mesela geçen sene biliyorsun son haftalarda aynı saatte oynandı maçlar.
Son 2 hafta oldu ama o ya. Son 5 hafta değil.
Aynen işte o biraz daha yükselmesi lazım.
Ya bizde olmuyor maalesef. Bir de yayıncı kuruluş federasyonu yönetiyor. Bunu görüyoruz yani.
Vallahi ben de şunu söyleyeceğim. Bu kadar önemsiyorsa bu yayın şeyini yayıncı kuruluş, o zaman neden maçlarda pozisyonun tekrarları verilmiyor? O zaman kaliteli bir yayın içerik sun.
E tabi.
Yayın hakkı sun. O zaman da bu hakkı şey yap. Federasyondan talep et, takımlardan talep et. Ama sen maçları yayınlarken önemli pozisyon oldu Akhisar maçında yayınlamıyorsun.
Tabi.
Samsun maçında önemli pozisyon oldu yayınlamıyorsun. Atıyorum bu sezon genelinde birçok penaltı pozisyonu, gol pozisyonu, korner pozisyonu, faul pozisyonu oldu yayınlamıyorsun. Bu hakkı nasıl o zaman şey yapıyorsun?
Tekrarları bile verilmiyor.
Aynen verilmiyor.
Bir de sana bir şey soracağım. İsmail Yüksek'i hoca oyunu aldı son maçta.
Hı hı.
Onun için ne söyleyeceksin? Bayağıdır şans bulamıyordu İsmail.
Vallahi İsmail Yüksek oyuna gittikten sonra top bile yapamadı ki. Çok yaşa. Yani İsmail Yüksek'in bu takımda ben oynayabileceğini zaten düşünmüyorum.
Sağ ol, sen de gör.
Transferin yanlış olduğunu da söylemiştim. O yüzden hani orada oynayacak oyuncular belli. Traore, işte Volkan Şen giriyor, Yunus Akgün giriyor, Ezek giriyor yedek olursa. Yani İsmail Yüksek maalesef bu takım için geri planda kalıyor.
Zaten Adana Demirspor'un kanatları, açık oyuncuları ve orta sahanın göbeğinde bir sıkıntısı yok. Orası gayet geniş. Beni düşündüren olay Adana Demirspor adına sağ bek ve sol bekte bence alternatif sıkıntıları var.
Sağ bek. Bir de forvette.
Evet, forvet şu an büyük sıkıntı. Şundan dolayı Padippa'dan başka santrafor yok.
Kara delik. Aynen.
Ya Dippa'ya hiç Allah korusun bir şey olmaması gerekiyor. Onu pamuklara sarıp sarmaları gerekiyor ama Dippa'nın da Akhisar maçındaki gibi oynamaması gerekiyor.
Aynen.
11 yapalım mı Adana Demirspor'un yoksa sen direkt geçen maç mı diyorsun?
Tabii.
Aynı 11.
Ben geçen maç diyorum zaten. Yani artık yavaş yavaş Samet Aybaba da kadroyu şekillendirmeye başladı. Ben ilk 11 aynı bekliyorum zaten.
Vallahi kalede bence Zubas oynamamalı. Muhammed oynamalı.
Zaten bunu söylüyoruz aynen.
Ya bu net. Sağ bekte bence mecbur Okan oynayacak.
Sen kadroyu direkt yap. Benim kadrom aynı zaten.
Okan sağ bekte olur. Rasul'le Tayyip'i bekliyorum yine. Tayyip Akhisar maçında mükemmel oynadı. Özellikle tebrik ediyoruz.
Aynen tebrik ediyoruz.
Tayyip'teki hırs diğer oyuncularda da olmalı bence.
Hı hı.
Bazı oyuncularda. Sol bekte Kaan olur banko. Hasan Kılıç orta sahada yeri banko garanti.
Sinan'ı bekliyorum ben. Gökhan İnler ya da Traore'den biri bence 11'de olacak.
Hı hı.
Oradaki üçlüden biri. Gökhan'ı kulübeye çekerse hoca şaşırmam, onu söyleyeyim. Evet, hoca Gökhan'a çok güveniyor ama Gökhan'ı ben yorgun gördüm son maçta.
Ya ben zaten biliyorsun Gökhan İlher yerine Traore olması gerektiğini düşünüyorum her zaman ama hocanın mantalitesine göre zaten bu kadronun değişmeyeceğini düşünüyorum, anladın mı?
Hoca Gökhan'a çok güveniyor. Sol açıkta Emircan değişebilir bence, şaşırmam. Ne diyorsun?
Yok, ben aynı bekliyorum kadroyu. Aynı bekliyorum ben.
Aynı mı diyorsun? Sağda Sedat, forvette Dippo olur.
Aynen. Sedat'ın da ne kadar önemli bir oyuncunun olduğunu gördün değil mi?
Yok, Sedat iyi oynuyor.
Sen de o konuda ayrışmıştık. Hani sen çok fazla şey bakmıyordun.
Ama ben şundan dolayı diyordum onu ya sezon başında. Çok oyuncu vardı orada ya.
Olsun. Sedat onların ne çoğundan iyi oyuncu diyordun.
Dippa'yı da kanat olarak düşünüyordum.
Bak
Erkan Zengin vardı. Çok oyuncu vardı.
dikkat ettiysen ben o zaman sana Sedat Şahin Türk'le Erkan konusunda Sedat önde görüyordum.
Sedat. Aynen.
Neden? Bunları yapacağını bildiğim için. Bir de şöyle bir durum var. Alaaddin Hamzok da bu takım için önemli bir oyuncuydu. Bak onu değerlendiremediler. Ümit Özat'ın zamanında bunlar oldu.
Ya Ümit Özat zaten Adana Demirspor'u yaktı bitti ya.
Alaaddin Alaaddin Hamzok da bu takımda aynı Sedat gibi etki yaratacak bir oyuncuydu. Alaaddin Hamzok iyi bir oyuncuydu.
Tabii. Ya zaten Ümit Özat dönemi Adana Demirspor'u yaktı.
Aynen.
Bu kadronun şu an ligde lider olması gerekiyordu net bir şekilde. Adana Demirspor sezon başı açık ara en iyi kadroyu kuran takım da Altay'la beraber.
Hı hı.
Altay'ı Yücel İldiz bitirdi.
Aynen.
Osman Hoca'nın şu an hiçbir suçu yok Altay'da, onu net söyleyelim.
Hı hı.
Adana Demirspor'u da Ümit Özat yaktı, yıktı, kül etti. Eline Ümit Özat'ın müthiş bir... Ümit Özat'ın eline başrolde oynaması için Kıvanç Tatlıtuğ'yla Kenan İmirzalıoğlu'nu verdiler. O kadroyu Ajdar gibi, Ferhat Güzel gibi kullandı.
Hı hı.
Maalesef öyle, net yani. Müthiş bir kadro yani. Daha ne bu lige Adana Demirspor'un sezon başında kurduğu kadro Ankara Gücü'nün kadrosundan falan iyiydi Süper Lig'de.
Tabii hepsinden iyi.
Değil mi?
Aynen.
Diyor, bunu söylüyor.
Gençler Birliği'nden iyi de.
Aynen öyle. Gençler Birliği'nde forvet yoktu Sandro Lima gelene kadar. Ümit Özat maalesef takımın içine etti. Sonra da bir de utanmadan karpuz keseceğiz muhabbetlerine girdi biliyorsun.
Aynen. Başkan orada bir de laf atıyor. Utanmadan yani.
Ümit Özat nereye gitse kovuluyor zaten.
Saygısızlık yapıyor.
Şimdi de Emre Belözoğlu'na sardı. Emre Belözoğlu'nun geçmişinden zaten Ümit Özat'a ne? Hani Ümit Özat Ankaraspor'u bile mahvetti. Bak Mehmet Ak'la maç kazanıyor Ankara.
Aynen.
Tamam, Ankara belki düşecek de Ankaraspor'u adam Pedersen'i bile yedi orada yani.
Aynen.
Düşün. Nereye gitse birine takıyor. Ümit Özat zaten futbolun katillerinden biri, o da senin bir tabirin var. Maalesef bu güzelim kadronun içine etti ve Adana Demirspor'un şu an ilk ikiden çıkabilmesi üstündeki iki takımdan birinin hata yapmasına bağlı.
Kesinlikle öyle.
Bakalım ne olacak? Bu maçta nasıl bir sonuç bekliyorsun?
Vallahi ben aynı Akhisar maçı gibi bol gollü bir maç bekliyorum.
Zor bir maç. Zor maç, kolay olmayacak.
Adana Demirspor'un da kazanacağını düşünüyorum.
Ben de
Bir taraftar da yorum yazmıştı. İşte benim hani geçen hafta yaptığım yorumla ilgili. Sen hani Akhisar'ın da kesinlikle gol atacağını söyledin. Ama karşısında da bol gollü maçı Adana Demir'in kazanacağını söylemişti. Tebrik ettiğini söylemişti. Benden o buradan teşekkür ediyorum. Yine aynı maç bekliyorum. Bol gollü.
Altınordu'dan gol bekliyorsun.
Altınordu'dan da gol bekliyorum. Adana Demir'in de atacağını.
Bakalım.
Bol gollü bir maç ve Adana Demirspor'un kazanacağını düşünüyorum ki zaten Adana Demirspor'un iki tane çok kritik maçı var. Bu maç ve Giresun maçı.
Aynen.
Hataya tahammül yok.
Kesinlikle ben
Çünkü Giresun'u yendiği zaman da yani bu iki maçı kazandığı zaman da Giresun'a puan farkı en kötü 2'ye iniyor ve Giresun hani Keçiören Gücü'ne falan takılırsa yakalayıp geçme şansı var.
Tabii. Ben de Adana Demirspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Hı.
Tecrübe faktörüyle onu söyleyeyim.
Bir Adana Demirspor büyük maçları çok iyi oynayan bir takım şu an bu ligde.
Doğru, haklısın. Adana Demirspor ligde alt sıralarda olan takımlara karşı konsantrasyon sorunu yaşıyor.
Aynı Fenerbahçe gibi. Hani Fenerbahçe'nin önceki sezonlarına daha çok nazaran söyleyeyim.
Aynen, zaten
Büyük maçlar alıp hani kendinden zayıf takımlara karşı puan kaybetmesi gibi.
haklısın. Aynı görüşteyiz. Ben de Adana Demirspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Hı.
Gol konusunda bir şey diyemiyorum. O senin anladığın iş.
Hı.
<laughs> Onu öyle söyleyeyim. Teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
Aynen, iki takıma da başarı dileklerimizi iletiyoruz. İki takım taraftarlarından da videomuza bol bol beğeni ve maçla ilgili görüşlerini bekliyoruz.
Aynen.
Ama öncesinde de abonelik bekliyoruz. Ayrıca iki takım taraftarından da katıl butonumuza destek olmalarını rica ediyoruz. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan başta Instagram, ardından Facebook ve Twitter'dan da takip etmelerini rica ediyoruz. İki takıma da başarı dileklerimizi iletiyoruz. Herkese de iyi seyirler diliyorum ben. Hoşça kalın.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İki takıma da başarılar diliyoruz salı akşamı oynanacak maç için. Maçtan sonra yayını çarşamba.
Çarşamba günü yapacağız zaten yayınımız. Aynen.
Ah, tamamdır.
Direkt Giresun maçını konuşacağız. O maçta bu maçın da sonucuna değineceğiz.
Beraber.
Aynen öyle.
Tamamdır.
Çünkü fikstür sıkıştı.
Aynen.
Ayrı programlar yapınca mecburen birbirine giriyor.
Doğru, haklısın. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Aynen öyle.
İnşallah kazasız, sakatlıksız bir maç olur, belasız. Hak eden tarafta kazansın.
Kazansın inşallah.
Daha iyi oynayan kazansın. İzmir'e de Adana'ya da selamlarımızı gönderelim.
Selamlarımızı iletiyoruz.
Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.